Görmek gerekiyor. Şimdi ben buradan Polonya Yahudilerine geçmek istiyorum. Ee, galiba ne kadar bir on dakika vaktimiz var mı? Toparlamaya çalışayım. Ee, şimdi Polonya Yahudileri ile ilgili ilginç bir nokta da e, e, Polonya yönetimi Katolik bir yönetim dedik, etnik ve dini açıdan yine farklılıkları tolere etmiş bir yönetim olduğundan söyle, bahsettik. Yani Yahudilere bir Hristiyanlaştırma baskısı uygulanmamış Polonya yönetiminde. Yani, yani zaman zaman bir, belki olabilir, e, e, her dönem birbirinin aynı değil ama genel bir politika olarak e, mesela Ortodoks gruplar da var. Onlara karşı da bir hani bir ciddi bir baskı uygulanmadı diye biliyorum. Yahudiler de kendi dinlerini yaşamışlar. Ama Osmanlı e, tecrübesiyle mukayese edilmeyecek şekilde daha izole bir hayat yaşadıklarını söyleyebiliriz. O yüzden hatta denir ki çok fazla Polonya kültürüne karışmadı Yahudiler. Mesela e, bir Polonya Yahudicesi ortaya çıkmamış. Bu da bir ölçü veriyor. Çok da izole yaşamalarının sonucu ve başlangıçta e, okur yazar olanları bile Yahudiler için alimler bile lehçe bilmiyor, konuşmuyor. Belki hayatları çok kesişmiyor bile. Bir kısmı var ticaretle uğraşanlar belki, bir de idari bir göreve sahip olanlar. Şimdi o görevden bahsedeceğim. Şimdi Polo niye Yahudilere e, kapılarını açtı Polonya e, devleti? Ekonomik olarak ihtiyacı vardı Yahudilere. Bir boşluğu doldurdu. Bunu biz aslında e, Batı ve Orta Avrupa'da da görmüştük bu denklemi. Hatırlayın. İşte borç para veren bir kitleydi. İşte yönetici sınıfla halk, köylü tabaka arasında bir ekonomik bir fonksiyona sahip olmuş. Benzer fonksiyon Polonya'da da var. Bu sefer Yahudiler borç para veren grup değil, parayı elinde tutan grup değil ama vergi toplayan grup. Şimdi ve soyluların oranı, e, e, Polonyalı soyluların oranı genel nüfusa göre Batı ve Orta Avrupa'ya göre çok daha fazla. Şimdi bunlar ne yapıyor? Köylüler var. Ve köylülerin çoğunu da e, büyük bir kısmı da Ukraynalı aslında. Yani Polonyalıların çoğunluğu yönetici ve e, asilzade, soylu sınıf. Halk e, Ukrayna ağırlıklı köylüler ve bunların etnik olarak da farklılar, din olarak da. Polonyalılar Katolik, Ukraynalılar Ortodoks. Şimdi Yahudileri aracı olarak istihdam ediyorlar, vergileri toplayacak. Ve o dönemde deniyor ki halka her e, her attığı adımda Vergi yükümlülüğü geliyor. Hatta kilise hizmetlerini kullanırken bile aidat gibi bir ödeme yapıyorlar ve nadirattan da olsa burada vergi toplayan da yine Yahudi ya da işte bir kilisenin idaresi diyebiliriz. Çünkü vergi toplama en önemli idare biçimi. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz üst Katolik yönetim, siz Ortodokssunuz, köylüsünüz, vergi toplayan Yahudi ve Yahudilerin işte yönetimle ilişkilendirilmesi, burada yine bir günah keçisi olma durumu. Gerçi kimi kaynaklar diyor ki ama Yahudiler de yani o dönemde hakikaten yani üst yönetime çalışıyorlardı, aristokrat kesimi ve halk, halk bizar olan bir halk var ve Yahudiler de gayet iyi konumdaydı deniyor. Böyle bu tür yorumlar da yapılıyor. Ee, şimdi dolayısıyla bu denklemde işte bin altı yüz kırk sekiz yılında Ukraynalı e, Kazakların bir e, katliamı söz konusu. İşte kırk sekiz ve kırk dokuz böyle hani e, bir, bir defada olup bitmiş bir katliam olarak görülmüyor bu. E, işte artçı bir şekilde devam etmiş. Yani burayla ilgili olarak da mesela yüz elli iki yüz bin Yahudinin katledildiği söylenir bu iki sene zarfında. Bu rakam çok abartılı görülüyor. İşte bu rakam genelde elli binlere çekiliyor, hatta yirmi binlere daha aşağılara çekenler de var. Ama bayağı ciddi bir katliam yaşamış Yahudiler. İşte bu da hani Polonya'da dedik ya, Polonya'da da Sabatayist hareket bir etki yarattı. İşte geçmişinde bir katliam tecrübesi yaşamış. Hatta işte Sabatay Sevi ilk Mesihlik iddiasını bu katliamı duyup bin altı yüz kırk sekizde dar bir çevrede e, e, yaptı diyenler de var. Yani bir kurtarıcı olarak kendini görüyor. Şimdi bu, bu Polonya Yahudilerinin yaşadığı bu tecrübeyle de biz devamına Hasidilik hareketinin ortaya çıkışını yerleştirmemiz gerekiyor. Hasidilik hareketi nedir? E, niye Polonya Yahudileri arasında ortaya çıktı? Şimdi e, o dönemde deniyor ki Polonya Yahudileri aslında genel Avrupa Yahudilerine göre o coğrafyada genel Avrupa'ya göre Polonya geri kalmış bir bölgeydi. Polonya Yahudileri de diğer Yahudiler içerisinde daha geri kalmış bir gruptu. Dini açıdan da geri kalmışlıktan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, e, siyasi ve ekonomik açıdan da. Şimdi Doğu Avrupa coğrafyasına baktığımızda Yahudi ilim merkezi Litvanya Yahudi cemaati tarafından oluşturuluyor. Asıl yeşivalar, o akademiler vesaire Litvanya'da ve işte klasik Rabbani e, e, ilim geleneği Litvanya Yahudiliği tarafından devam ettiriyor. Polonya'ya baktığımızda çok dini olarak öne çıkmış bir Yahudi cemaat söz konusu değil. İşte Polonya ve Ukrayna bölgesi bu bölge.
E, Hasidilik hareketinin işte kurucusu olarak görülen, babası olarak görülen kişi İsrail Ben Eliezer ismi. İşte Polonya'nın çok geri kalmış bir bölgesinde doğmuş, orada yaşamış. E, lakabı da Baal Shem Tov. Şimdi lakap önemli, bize bir fikir veriyor bu şahsın kişiliğiyle ilgili. Şimdi Sabbatai Sevi'de biz çok iyi eğitim almış, çok iyi dini eğitim almış, zeki birinden bahsediyorduk. İsrail Ben Eliezer hayır. Yani standart bir hahamlık eğitimi almadığı söyleniyor. Ee, Baal Shem Tov ama. Kim bu Baal Shem? Baal Shem isim sahibi demek. Kimin ismi bu isim? Tanrı'nın ismi. Şimdi e, Baal Shem e, sıfatı daha öncesinden itibaren bilinen bir sıfat. İlk e, literatüre girmesi e, bildiğim kadarıyla Abbasi döneminde Gaonlar literatürde Baal Shem'e işaret ediyorlar. E, işte bir takım mucizeler sergileyen kişi anlamında. Şimdi Tanrı'nın gizli isminin bilgisine sahip olursanız siz bir takım mucizeler, kerametler sergiliyorsunuz. Ve şu kabalistik gelenekte de kabalacılar şöyle bir ayrım yapmışlar. Baal Sefirot, Baal Shem. Baal Sefirot yani Sefirot bilgisine sahip olanlar daha tefekkür yönü gelişmiş, daha üst düzey, daha teorik e, kabalayla ilgilenenler. Baal Shem daha alt e, pratik kabala denilen, e, efendim? Evet, keramet sergileyen, bizde de hani e, çok şey karşılanmaz ya, e, tasavvufta öyle keramet sergilemek, biraz ona benzeyen böyle bir e, hiyerarşik ayrım var. Şimdi on altıncı yüzyıla gelindiğinde Polonya'da, Almanya'da Yahudiler arasında çok yaygın bu Baal Shem sıfatı ve yeni bir e, e, ne diyelim anlam da kazanıyor. Daha çok muska yapanlar için kullanılan, şifacı, muska yazan. Böyle bir hani e, ne diyoruz biz buna? İşte nefesi kuvvetli, işte el almış falan <laughs> gibi tabirler var. Belki bunu buna benzetebiliriz. Şimdi e, halk, hani dedik ya, Polonya Yahudileri çok ilim e, açısından önde değil, dini açısından, dini açıdan da çok önde değil. Daha geri kalmış Yahudi kesim. Halk özellikle mesela denir ki o dönem içinde on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde de diğer Avrupa Yahudileri mukayese edildiğinde okur yazar oranı en düşük cemaat Yahudi cemaati, Polonya Yahudi cemaati. Şimdi e, Orta Çağ boyunca okur yazar oranı söz konusu olduğunda Yahudiler Hristiyanlara göre daha önde olmuş. Tamam. Ama Polonya söz konusu olduğunda fark o kadar da fazla değil. Hatta on dokuzuncu yüzyılda şöyle bir rakam duymuştum.
on Yahudiden sadece işte altısı okur yazar, dördü okur yazar değil. On dokuzuncu yüzyıl geç şimdi düşünün. Baal Shem Tov'un yaşadığı dönemi düşünürsek on sekizinci yüzyıl. <clears throat> Yani bir fikir veriyor. Şimdi halk cahil, çok din akademileri yok. Hani çok yüksek düzey Yahudi e, din bilgisine sahip değil. Daha çok böyle Baal Shem denilen şifacılar e, revaçta. İşte halk gidiyor ona, bir sıkıntısı var, derdi var. E, ondan medet umuyor. Ve çok yaygın bu Baal Shem'lerde. Ve hepsi de aynı kalibrede değil. İşte İsrail ben Eliezer e, şeyi, nefesi kuvvetli. <laughs> Yazdığı muskalar çok etkili. O yüzden ona Baal Shem Tov deniyor. Tov iyi demek. Yani hakiki, iyi e, isim ustası. Ve böyle bir üne sahip oluyor. İşte herkes artık ona gidiyor e, Baal Shem Tov adıyla. Ve yaptığı meslek olarak da şey deniyor, toprak kazıyormuş. Yani öyle çok kalifiye meslekler de icra etmiş, böyle etmemiş, fakir, hani mütevazi, öyle bir hani klasik bir Yahudi din eğitimi almamış. Ama yine kendinde karizmatik, böyle bir mistik meşrep biri olduğunu görüyoruz. Şimdi o dönemde biz ne demiştik? Yahudiler vergi toplayıcısı olarak istihdam ediliyor. Hahambaşılık atamasında da Polonya'daki gelenek hahambaşıyı kral atıyor. <laughs> Ve genellikle çok parası olan satın alıyor bu görevi. Senin çok paran var. Yani üç dört tane Rabbi var. Hepsi işte baş Rabbi olmak istiyor. Daha çok parayı veren yani ihaleyi alıyor gibi. Ve çok böyle e, otomatik yaptıkları görevde. Yine yaptıkları şey e, sinagog hizmeti vermeye karşılık vergi toplamak halktan. Yani çok fazla halkı manevi ihtiyacını gideren, Yahudi kitlenin manevi ihtiyacını gideren bir misyon da yüklenmiş değil. Düşünebiliyor musunuz? Standart bir hizmet veriyor ve vergi alıyor. Ve Yahudi halk fakir, e, biraz toplumun periferisinde işte Ortodoks kitleyle e, kitleden bir baskı görüyor, üst e, yönetimden değilse bile. Halk da muhtemelen böyle bir manevi açlık, e, dini eğitim de almıyor, üst düzey bir dini eğitim de yok. Böyle bir açlık e, da var. İşte Baal Shem Tov'un bu açlığı giderdiği kabul ediliyor. Mesela halkla konuşuyor, halkla hep iç içe olmuş zaten. Hatta şöyle bir düsturundan bahsediliyor. Ee, Rabbani e, e, literatürde e, e, şöyle bir e, öğüt var. Kötü komşudan uzak dur.
E, Baal Shem Tov bunu şuna çeviriyor. Kötü komşudan, e, komşudan uzak duran kötüdür. Ne olursa olsun komşunu sev, komşunla iyi e, geçin. Ve halka muhtemelen hem şifa dağıtıyor hem onlara tavsiyelerde bulunuyor, manevi ihtiyaçlarını gideriyor. Belki bu manevi danışmanlığın <laughs> Yahudi geleneğindeki ilk örneğini sergilediğini de söyleyebiliriz. Zamanla işte bir ev sinagogları gibi Polonya Yahudiler kendilerinden vergi toplayan Rabbilerin yönettiği sinagoglara değil, bu belki hani Baal Shem Tov'un işte ibadeti yürüttüğü sinagoglara gidiyorlar. Böyle bir kere bir cemaat ve sinagog ayrışması zamanla ortaya çıkıyor ve işte biz bir o yüzyılın sonu, yani on sekizinci yüzyılın sonlarına gelindiğinde ve on dokuzuncu yüzyılda artık eni konu Hasidilik hareketinin ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi bu Hasidilik hareket de Kabala'dan etkilenmiş bir harekettir. Kabalistik geleneğin halka e, ne diyelim, halkın anlayacağı e, e, bir formata büründürülmüş şekli aynı zamanda. Hasidik liderler, Baal Shem Tov'un izinden gelen, bunlara Rebe deniyor. Aynı zamanda Sadik, yani e, doğru, sadık anlamında sadik ifadesi de kullanılıyor. Hasid de dindar anlamında ve antik dönemlerden itibaren zaten kullanılan bir tabir. Şimdi bunlar ne diyor? Sıradan halka diyor ki e, Hasidik liderler, rebeler. Bunların hepsi karizmatik lider. Sadece yani ibadeti yürüten kişiler değil, resmi otorite değil, aynı zamanda e, manevi olarak da e, bir e, e, karizması olan kişiler. Bunlar diyorlar ki e, klasik Rabbani anlayışta bir Yahudinin yapması gereken en iyi iş Tevrat çalışmaktır, alim olmaktır. Ve siz sıradan halkı kuşatamazsınız bu bakış açısıyla. Ve Yahudi alimlerin hep bir üst otoritesi vardır, bir hiyerarşi oluşturmuşlardır. Hasidik liderler diyor ki hayır, sıradan halkın yaptığı en ufak bir iş sizin günlük hayatınızdaki çok profan gördüğümüz her bir fiil bile aslında tikuna, dünyanın tamirine, o mesih faaliyete hizmette bulunuyor diyor. Ve işte yine tipik Rabbani e, ibadet düzenindeki o resmiyet, ciddiyet, soğukluk yerine neşe, coşku, cezbe hali, işte mesela bolca içki içilmesi, dans edilmesi, şarkı, ilahi söylenmesi, bu sallanma adeti vardır ya, işte meşhur Yahudiler hep ibadet ederken ön arkaya sallanırlar, bazen çok hızlı. Mesela bu da Hasidik gelenekte ilk başladığı söyleniyor ama daha sonra Hasidik olmayan e, e, gruplara da e, sirayet etmiş.
E, mesela şeyde bu sallanma adetini gerçi mesela Endülüs e, Yahudi cemaatinde de e, uygulandığı biliniyor ama e, dini otorite eleştirmiş bunu. Yani ciddi ciddi durmalısınız, böyle sallanmak ne demek gibisin. Yani pejoratif anlamda. Yehuda Halevi de bahseder bundan. E, o dönem başka bahseden Yahudiler de var. Hasidilikte bu böyle put gibi durmak, ciddiyet değil arzu edilen bir coşkuyla ibadeti e, yürütmek ve işte dediğim gibi e, fertlerin sıradan eylemlerine bile bir e, kutsiyet e, atfetmek. E, ve tarikatvari bir yapılanma görüyoruz. Biz Hasidik cemaatlerde genellikle belli bir bölge ismiyle anılan farklı kolları var e, grupların ve çoğunlukla da babadan oğula geçen bir liderlik var. Rebbeler genellikle e, oğul, oğul babadan alıyor görevi. Bir hanedan üzerinden yani devam ediyor. Ve çok farklı kollara ayrılmış durumdalar bunlar. Hasidik grup hala şeyde var, Avrupa'da var, Amerika'da işte New York, Brooklyn bölgesi ve Kudüs'te yine önemli bir grup oluşturuyor. Başlangıçta tabii ki Rabbani otoriteler eleştirmiş bu Hasidik yapılanmayı. Özellikle Baal Shem Tov'dan sonraki dönemde ve yetkililere şikayet etmişler ve birbirlerini cemaat dışına atma noktasına gelinmiş. Yani Hasidiklerde mukabil olarak yine Litvanya Yahudi otoritelerini şikayet ediyorlar. Ve günümüzde de işte Hasidik ve e, Litvak diye ayrılır Ortodoks grup. Bu başlangıçta bir gerilim merkezi noktasıymış ve Litvaklar merkezi Yahudiliği temsil ediyor, Hasidikler de işin periferisi, böyle bir e, gerilim varmış. Ama günümüze gel, gelindiğinde büyük ölçüde birbirine entegre olduğundan bahsedebiliriz. Yani tabii ki Hasidikler kendi müstakil yapılandırmalarını devam ettiriyorlar ama e, arada bir gerilim yok artık. Bunda da genellikle şeyden bahsedilir. Yahudi aydınlanması, Yahudi sekülerleşmesi ortaya çıkınca bu iki grup diyor ki ya biz yani biz birbirimize didişiyoruz ama çok e, ciddi bir tehlike ortaya çıktı. Ona tepki olarak e, aralarındaki husumeti giderdikleri söylenir ve birbirlerini de etkilemişler. Mesela e, karizmatik lider çok önemli Hasidiklerde. E, e, Rabbani geleneğe de, o Litvak geleneğine de Rosh Yeshiva diye Yeshiva'nın e, başındaki e, İşte Rabbilere tazim geleneği gelişmiş. Yine işte dua ederken sallanma geleneğini de buna ekleyebiliriz. Ama aralarında bir dizi farklılıklar var. Yani mesela özellikle bir farklılık olarak da şeyden bahsediliyor, hayvan kesimiyle ilgili. Ama geneline, genelini düşündüğümüzde çok teferruat bir ayrım gibi kalıyor bu. Ama o dönem Yahudiler için önemli bir farklılık bu. Özellikle de Rabbani Yahudiliği biz halaka üzerine kurulu dedik ki onu tekrar altını çizelim. Yani şeriatla siz oynama yaptığınızda o bir dirençle karşılaşıyor. Şimdi gelene, şimdi devam eden bir teamül gelenek var. Buna itiraz getirmek, Rabbani otoriteye itiraz getirmek ve o geleneğe itiraz getirmektir. Ee,
Hocam bu arada Litvak köken itibariyle Litvanya'da.
Litvanya, Litvanya. O Yeşiva Yahudiliği de deniyor ona. Yani bugün Ultra Ortodoks dediğimizde biz biri Yeşiva Yahudiliği dediğimiz Litvanya kökenli, kökenli Hasidik olmayan Yahudiliği kastediyoruz. Ya da Hasidik Yahudi, Polonya, Ukrayna kökenli Hasidik Yahudiliği e, kastediyoruz. E, ve yani sayı olarak da Hasidikler daha fazla.
Bir de bunların Polonya'da dili muhafaza ettiklerini söylemiştiniz ya, dili.
Neyi? Ha, dil.
Bunlar Yidiş konuşmuyor mu?
Tabii, Yidiş konuşuyorlar, evet.
İbranice değil.
Hayır. Aksine İbranice'yi kutsal bir dil olarak görüyorlar ve gündelik dilde İbranice konuşması, konuşulmasına karşılar. Mesela İsrail'e...
Ha, ben yanlış anladım o zaman. Şeyde Polonya'da izole oldukları için dillerinde bir değişim yok dediniz ya.
Ha şunu dedim. Hayır hayır şunu dedim. Lehçeye adapte olup bir e, e, bir Yahudi lehçesi geliştirmemişler.
Ha, anladım.
Yani e, leh kültürüne entegre olamadıklarını göstergesi olarak söyleniyor bu.
Yoksa Yidiş konuşuyorlar. Anladım.
Ama kimi araştırmacılar diyor ki hayır, o belli ölçüde entegre oldular aslında. Çok da periferide kalmadılar deniyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla tabii ki yani uzmanı değilim e, Polonya Yahudilerinin. E, Avrupa, Batı ve Orta Avrupa'daki Yahudi tecrübesiyle işte İslam Yahudi tecrübesiyle mukayese ettiğimizde hakikaten Polonya Yahudilerinin daha e, genel topluma izole kaldıklarını söyleyebiliriz. Çünkü etnik farklılıklara izin verilmiş ama bu Osmanlı'da olduğu gibi de e, olmamış. Osmanlı'da bu bir e, e, ne diyelim yani bir erdem gibi de sunulmuş. Ama orada şartlar öyle gerektirdiği için. Yani ya biz siz bize karışmayın, kendi hayatınızı yaşayın gibi bir politika değil. Yani sizi biz uzağımıza tutuyoruz politikası değil Osmanlı'da olan.
E, o, o yüzden Yahudiler hem kaynaşmış diğer gruplarla hem de kendi kimliklerini, dini, kültürel yapılarını devam ettirebilmiş. Ama Polonya'da hakikaten daha izole olduğundan bahsedebiliriz. Bir de işte daha geri kalmış bir bölgeye işaret ediliyor Polonya Yahudileri için. Litvanya'ya gidenler daha en azından bir ilim merkezi oluşturmuşlar. Bir de bir noktaya da işaret edip tamamlayayım. Bu Seferat Aşkenaz ayrımı ile ilgili bir nokta olacak bu. Şimdi biz ne dedik? İşte bu konverso, Marano kimliği, kripto Yahudilik dedik ya. Ee, işte İspanya'da Hristiyanlaştırılma baskısı altında görünüşte Hristiyanlığa geçip Yahudiliklerini devam ettiren Yahudilerin Yahudilik algılı, algısı ile ilgili bir farkla işaret edeceğim. Ee, işte bu, bu algı mesela Aşkenazlarda olmayan bir algı, Seferatlara has. Şimdi bunlar Hristiyanlığın etkisiyle şu tür e, Yahudilik tanımları geliştirmişler. Şimdi Hristiyanlığın özünde ne vardır? İman, teoloji. Neye iman? İşte Hazreti İsa'ya, Mesih'e iman. E, bu kripto Yahudiler de diyorlar ki Musa'nın şeriatine iman. Yani Musa'nın şeriatını uygulamak değil, dikkat çekiyor. Yani halaka değil. Biz Musa'nın şeriatine iman edersek, yani halaka, yani fiiliyatta ne yaparsak yapalım, e, iyi bir Yahudiyiz. Dolayısıyla böyle ilginç bir yapı geliştirmişler. Ben bunun Osmanlı Yahudilerine ve Türkiye Yahudilerine de sirayet etmiş bir tarafı olabileceğini düşünüyorum. Ve Seferat kültürü de o yüzden ciddi seküler, aşırı dindar ya da aşırı seküler gibi bir ayrışma olmamış. Anladın mı? Çünkü nasıl bakmışlar hadiseye? E, mesleklerini icra etmişler. Yani e, profan alanda ne yapılması gerekiyorsa yapmışlar. Dini alana saygı göstermişler. Halaka neyse tamam, onu tartışmamışlar. Onu ne derece uygulayıp uygulamadıkları bir tarafa, onu kabul ederek, iman ederek Yahudi kimliklerini devam ettirdiklerini düşünmüşler. Tamam. Ama biz Aşkenaz geleneğine baktığımızda e, dini uygulama konusunda ileri giden grup görüyoruz. Tabii ki bunlar kendilerini ileri gitmiş kabul etmiyorlar, ayrı bir şey ama ultra ortodoks. Bir de tamamen dinden uzaklaşan seküler bir kesim var. Ve bunlar da işte modern döneme geldiğimizde bunların geriliminden ve buna bağlı modern Yahudi gruplaşmasından bahsedeceğiz. Seferat Yahudiler söz konusu olduğunda ise tabii ki içlerinde daha dindar olan olabilir, daha laik olan olabilir ama bir kutuplaşmaya, kamplaşmaya ve ciddi bir kırılmaya sebep olmamış Seferat geleneği, çünkü aşırılıktan uzak bir ve yaşadıkları coğrafyaya uygun bir Yahudilik geliştirebilmişler diye düşünüyorum. Daha çok da kültür olarak Yahudiliği devam ettirmişler. Çok böyle sıkı işte halaka, şeriat, böyle dakik e, bir kurallar manzumesi olarak görmemişler. Mesela bunu Mizrahi denilen Yahudilerde de görüyoruz. Geleneksel olarak kendilerini Yahudi kabul ediyorlar. Mesela Aşkenaz, özellikle ultra Ortodoks Yahudiler onların yaşadığı Yahudiliği çok Yahudilik olarak da görmüyor dini olarak. Çok eksik, kusurlu görüyor ama onlar geleneksel olarak Musa'nın şeriatına inanıyorlar. Ve o gelenekle harmanladıkları bir Yahudi şeriatını, bir Yahudi dinini devam ettiriyorlar. Böyle de bir farkla işaret etmek istedim. Tekrar modern döneme geldiğimizde bu konu üzerinde dururuz inşallah. Evet, bu haftada